Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Ee, Bannerlord'la ilgili güncellemeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Oyundaki gelişmeler, modlar olsun, işte en iyi askerler, en iyi şunlar bunlar. Ee, Bannerlord'un resmen içinden geçiyoruz Turkish Player <laughs> ailesi olarak sizlerle birlikte. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoyu da niye çekiyorum? E bir dört sıfır betası yayınlandı. Patch'i yayınlandı daha doğrusu. Bu patch yaklaşık bir buçuk G B'lık bir patch olarak karşımıza geldi. Ee, dün yayınlanması gerçekleşti. Oyunda da e, bir sürü güncellemeyi bizlerle getirdi. Özellikle görevler konusunda bayağı bir güncelleme geldi. E, dilerseniz yavaş yavaş şimdi ben size buradaki e, güncellemelerden bahsedeyim. Şimdi ilk değişiklikler aslında multiplayer değişiklikleri arkadaşlar. Multiplayer oynayan arkadaşlar için e, işte savaşa başlarken ısınma süresi üç dakikadan e, on beş dakikaya yükseltildi. E, işte ondan sonra bu birlikler, kullanabildiğiniz birliklerin e, kimisini e, bir arttırdılar, kimisini bir düşürdüler, e, kimisinin hit point'ini arttırdılar, kimisinin hit point'ini düşürdüler. Burada detaylı bir şekilde zaten multiplayer oynayan arkadaşlar hepsini görebilirler. Evet sevgili dostlar, e, Pila, Jagged Throwing Spear ve Triangular Throwing Spear dediği e, bu uzun mızraklar vardı ya, artık o uzun mızraklar tekrar fırlatılabilir hale gelmiş. E, hatta şu anda videosunu da ben şuraya koyayım, oradan da izleye durun. E, artık oyundaki bu uzun mızrakları da fırlatabileceğiz rakibe. E, ki bazen böyle insanın mızrakla oynarken fırlatası geliyordu mesela, özellikle kaçan rakiplere veya bir anda herif böyle karşıdan gelirken ağzının ortasına böyle fırlatıp sokasın geliyordu. E, artık bunlar da oyuna şu anda eklenmiş durumda. Artık bunlar da fırlatılabilir durumda. Bunun da bilgisini verelim. E, Beta Hotfix dediği arkadaşlar, e, workshop'tan yani bir şeyler aldığınızda olan crash hataları giderilmiş. E, işte üst üste binen diyalog hataları giderilmiş. Castellan Office vardır belli kalelerde, biliyorsunuzdur sevgili dostlar. Şehri yönet, kaleyi yönet dediğinizde Castellan Office çıkıyordu proje olarak karşımıza, geliştirme olarak. O, ge-, o geliştirmenin şu anda daha iyi çalışması, verdiği bonus düzeltilmiş. İşte e, lordların kritik e, paraya düşme eşikleri düzeltilmiş. Açlık eşitlik eşiklikleri düzeltilmiş. E, şimdi özellikle arkadaşlar single player'daki e, şeyler bizim ilgimizi çekiyor. Gelen update'ler. E, oyunu kaydedip tekrar girdiğinizdeki oluşan one-handed e, perklerdeki sıkıntılar düzeltilmiş. E, yani tek elli kılıçtaki vermiş olduğumuz e, perkimizin e, tekrar boşa düşme hatası vardı. Mesela bir skill veriyordunuz. Oyunu kaydedip tekrar girdiğinizde bir bakıyordunuz ki o skill ver, verilmemiş, o perk verilmemiş gibi görünüyordu. O hata da düzeltilmiş arkadaşlar. E, boş D L L ismi düzeltilmiş. İşte Böyle önemlileri sizin için buradan seçiyorum. E, bu Players now gain trade X P correctly dediği şu arkadaşlar. Mesela bir yerden keten aldınız. E, keteni çantanızda oyunu save ettiniz. İşte uzak bir yere gidecektiniz. O anda da çıkmak zorunda kaldınız. Oyunu tekrar yükleyip e, o uzak noktadaki yere gidip o keteni sattığınızda size trade experience, yani ticaret experience'ı vermiyordu. Ticaret deneyim puanı vermiyordu. Dolayısıyla ticaret levelinizi geliştiremiyordunuz. Onu da düzeltmişler arkadaşlar. Aynı zamanda bu şey de düzelmiş. Ee, karavanın başına verdiğimiz e, eleman vardı ya, karavanla beraber gezip e, ticaret yapan. Onun mesela ticaret experience'ı da artmıyordu. O da düzeltilmiş arkadaşlar. Ee, işte dil düzeltmelerinde Türk, Türkçe'de, Çince'de falan filan bazı e, çevirileri falan filan düzeltmişler. Ee, Battania köylerini, işte ondan sonra e, Sturgia köylerindeki bazı A I'ın sıkıntılı hareketlerini e, falan filan düzeltmişler. Güzel olmuş. Başka neler var bakalım. Evet, şu önemli bir aslında gelişme arkadaşlar. Haritaya yeni eventler koydular. Yani neler koydular? Küçük simgeler yerleştirdiler. Ee, şu anda da siz de ekrandan hatta o simgeleri görüyorsunuzdur. Bu simgeler arkadaşlar, işte kaleniz e, kuşatma altında olduğunda böyle bir kuşatma simgesi, savaş başladığında işte kılıç simgesi, köy yağmalanırken yanan bir köy evi resmi falan gibi haritanın üzerine küçük ikonlar yerleştirmişler sevgili dostlar. Artık böylelikle haritaya genel olarak baktığımızda, hani önceden bir ses duyuyorduk hatırlarsanız oynarken. Böyle e, haritada bir yere yaklaştığınızda çatır çutur savaşma sesleri geliyordu. Artık o seslerin yerine aynı zamanda bir de ikonları da görebileceğiz sevgili dostlar. Bu da güzel bir bence geliştirme olmuş oyunda. Ee, ayrıca crafting ekranında da bazı güncellemeler yapmışlar. Ee, özellikle bu demircide falan filan e, değişik e, sıkıntılı durumları gidermişler. Konuşma, e, e, ansiklopedideki e, daha önceki geçmiş konuşmalarınızla alakalı hatalar düzeltilmiş. Kralın seçimi e, pop-up'ındaki çıkan hatalar, bazen hata veriyordu, işte seçim başladı veya işte şu politikayı onaylayın kısmında hatalar veriyordu. O hatalar gitmiş sevgili dostlar. Ee, onun dışarısında başka boss fight'larında, yani birebir bu düellolarda falan bazen kameralarda hatalar oluyordu. Onlar giderilmiş. Clan ve parti, e, edit new player map location when player receives new settlement. Yani bu diyor ki arkadaşlar, artık yeni bir yerleşkeye girdiğinizde size bir e, bildirim gelecek haritada. E, böyle bir şey eklemişler. Artık bir e, orduyu takip ettiğinizde sadece lideri değil, e, komple orduyu hakkında bilgi alabileceksiniz. Yani tracking, özellikle izcilik özelliği sayesinde ordu hakkında komple bilgi sahibi olabileceksiniz sevgili dostlar. Kingdoms and Diplomacy, Influence Gain Reduced. Evet, bakın bu aslında birazcık bizim için kötü olmuş. Neden? Ee, biliyorsunuz ki nüfusa oyunda bayağı ihtiyacımız oluyor. Öyle, özellikle oyunun başlarında yeni bir krallığa katıldığımızda seçimler veya kaleyi cepleyebilmek için. Şu anda arkadaşlar e, artık yakaladığımız esirleri kaleye satarken nüfus kazanıyorduk. O nüfus kazanma olayını bir bölü yirmi azaltmışlar sevgili dostlar. Bayağı bir düşmüş. Ee, Council of Commons Policy dediği ee, ne konseyi? Commons Konseyi, Lordlar Konseyi mi? İşte Yöneticiler Konseyi gibi bir politikada e, influence sıfır nokta beş influence veriyormuş. Artık e, vermiyormuş daha doğrusu eskiden. Şimdi artık verir hale gelmiş. Change to affect some settlement projects. E, artık bu e, köy şehirleri ve e, kaleleri yaptığımız bu geliştirmeler var ya, içine girip işte e, ofis yap, ne bileyim atölye yap, milita yetiştirme yeri yap gibi e, bu efektler artık e, daha etkili bir şekilde oyunda karşımıza çıkacak. Daha önce bunların etkisi çok fazla görünmüyordu. Şahsen ben de çok fazla görmüyordum. E, artık bazı bu yaptığımız projelerin onayladığımız işte atölye yeri yap falan filan gibi üç gün dört gün sürerken onların süresini uzatmışlar. Onlar artık biraz daha uzun sürecek, onu söyleyeyim. <coughs> Onun dışında Reserve Now Added Fixes Bonus Construct rather than Doubling it. Ee, bir de arkadaşlar rezerveye para koyuyorduk, hatırlıyor musunuz? on K'ya kadar bir para koyabiliyorduk e, yönetim bölümünde. O bazen pek bir işe yaramıyordu, yani işi hızlandırmıyordu. Artık koyduğumuz paralarda bonus e, inşaat hızını rahatlıkla alabileceğiz. Ee, işte şehir yönetim ekranı veya kale yönetim ekranında geliştirmeler yapılmış. Ee, başka neler var? Evet, şimdi questlere gelecek olursak bir sürü oyuna yeni quest eklenmiş. Army Need Supplies dediği quest arkadaşlar, e, ordunun e, bir şeylere ihtiyacı var. Büyük ihtimalle siz ordudayken e, kral sizi çağıracak veya ordunun komutanı sizi çağıracak. Diyecek ki bize acil yemek bul, dana bul, inek bul. Hani hatırlarsınız Warband'da da vardı. İnekleri bir yerden bir yere götürmek için canımız çıkıyordu. E, bir yandan da orduyu bulmak için de canımız çıkıyordu. E, aynı o tarzda bir görev eklenmiş. E, Gang Leader Needs Weapon. E, artık bu şey quest'i vardı. Mesela işte şehirdeki bir tane çete lideri bizden işte ok şey getirmemizi istiyordu. Crossbow getirmemizi istiyordu. Görev bize iki bin dinar veriyordu ama crossbow'un tanesi yirmi K'dı. on K mıydı beş K mıydı? Yani çok pahalıya geliyordu. Çok büyük zarar ediyorduk. O tarz şeyler düzeltilmiş. E, quest'lerle ilgili bayağı bir düzeltme yapmışlar sevgili dostlar. Artık quest'lerdeki işte crash sorunları, e, diyalog sorunları, konuşurken ki oluşan problemler falan filan gitmiş ve yeni de bir sürü de quest eklenmiş sevgili arkadaşlar. E, işte mesela Lady'nin, Lord'un ihtiyacı olan e, questlerdeki e, şey düşmüş. Bu quest'i yaptığımızda bir anda ilişki altmışa fırlıyormuş. Artık otuza düşürmüşler. E, ben size böyle önemlileri ufak ufak bahsediyorum. E, bayağı bir arkadaşlar oyunu aslında güncellemişler şey anlamında. E, quest anlamında güncellemişler. Bu yoğunlukla quest'e geldiğini söyleyebilirim.
Ee, işte multiplayer'da bir haritayla ilgili yine bir güncelleme var. Onlar benim açıkçası yine söylediğim gibi çok ilgimi çekmiyor. Şimdi benim ilgimi çeken bölüme geldik. Performans bölümü. Şimdi sevgili dostlar, performans bölümünde özellikle bu Memory Fragmentation Improvement, e, Improvement dediği olay bellek, RAM belleği. RAM belleğinin kullanımını geliştirdik diyor. Yani artık e, RAM belleği kullanımları daha az olacağı anlamına geliyor. Daha stabil olacağı anlamına geliyor. Better Multicore Usage for Animation Sampling System. Bu da arkadaşlar animasyon modellerinde, modellemelerinde çoklu çekirdek kullanımı aktif edilmiş. Yani artık e, mesela dört çekirdek, sekiz çekirdek, on altı çekirdek herkes sorun yazıyor, yaşıyordu ve bize bunları gönderiyordu sevgili dostlar. E, yorumlarda da hep bahsediyordunuz, işte Discord'da da soruyordunuz. Abi on altı çekirdekli işlemcim var, bir oyun kasıyor, şudur budur. Bunun sebebi arkadaşlar multicore'a dağıtamıyorlarmış oyunu ve artık bunu multicore'a dağıtarak, yani bir sürü çekirdeğe dağıtarak oyunun daha rahat çalışmasını sağlamışlar. En sonuncusu da kıyafet modellemelerinde çoklu çekirdek kullanımının geliştirildiğinden bahsediyor. O da tekrar bu kıyafetleri modellemelerini biliyorsunuz. Ee, böyle hareketler etmesi falan filan bizi çok etkilemişti. Ama tabii bu e, olay varken bu her kıyafetin, her parçanın ayrı hareket etmesi bilgisayarınızda oldukça yoran bir durumdu. Bunu da yine multi çekirdek sistemine getirdikleri için e, artık o da bilgisayarımızı kasmayacak. Daha rahat bir oyun bizi bekliyor diyebilirim. E, Art'ta da yani Bushes Improved dediği de arkadaşlar e, çalıyı çimeni <laughs> geliştirmişler. Çalıyı çimenin, daha doğrusu çayı, bu çalılık çimenlik alanlardaki e, oluşan F P S kayıplarını düzelttiklerini e, hafif bir şekilde, yani tam olarak <laughs> düzeltememişlerdir de böyle hani oraları bir geliştirdik, büyük ihtimalle oradaki F P, F P S drop sorunları da bitti gibisinden onu böyle yazmışlar. Ee, onun dışında arkadaşlar artık atınıza iki elle bir kılıcı savurduğunuzda boğazına gelirse eğer karşıdaki rakibin atının, atın boğazı kesilecekmiş ve atın ölme animasyonu da daha hızlı olacakmış. Ee, A I troops can fill up e, dropped quivers now dediği de mesela e, okçularınız var. Okçularınız ok atıyor. Karşıdan da ok geliyor. Okçularınızın oku bittiği zaman kendi kendine eğilip sağdan soldan ok toplayabilecekler arkadaşlar. Ve böylelikle inventörlerini doldurabilecekler. E, bundan bahsetmiş. E, ayrıca da bir sürü işte crash'e sebep olan sorunu düzelttiklerini söylüyorlar sevgili arkadaşlar. E, bakalım, umarım e, bu söyledikleri düzeltmelerle oyun çok daha stabil bir hale gelir. Sizler de e, girip denerseniz, bir bakarsanız nasıl oldu, neler oldu, onları da bize söylerseniz çok mutlu olurum. Ayrıca hemen şunun da bilgisini de sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. E, bu yeni gelen patch'le beraber, E bir dört sıfır patch ile beraber hangi modları çalıştırabilirim derseniz ben şu ana kadar şunları denedim. Sizlerle onları da paylaşayım, onları da tek tek anlatayım. E, Modules bölümüne girdiğimde şimdi şunu görüyorum arkadaşlar. E, bir kere Diplomacy Rework çalışıyor.
Onu yükleyebilirsiniz. E, Cut Through Everyone, Xorberax'ın e, bu çoklu vurması çalışıyor. Onda bir sıkıntı yok. E, Auto Blocker çalışıyor. Onu kullanabilirsiniz. Kafa koparma, Dismembered çalışıyor. Bunların linkini de aşağıya bırakırım. Equip Best Item çalışıyor sevgili dostlar. Control after e, your allies after death. E, yani siz öldükten sonra ya, e, yandaşlarınızdan birini kontrol etme e, modu çalışıyor. E, bunlar Auto Trader'da çalışıyor. Bunlarda herhangi bir problem yok sevgili dostlar. Bunlarla rahatlıkla girip oynayabilirsiniz. Aynı zamanda e, demirci modu da çalışıyor. Demirci modunda da bir sıkıntı yok. Bütün Crafting Unlocked modu yani. E, bunlarla da beraber bir dört sıfır oynayabilirsiniz. Ayrıca bir üç birdeki save'imizde de bir etkilenme yok. E, gayet diğer bu yeni gelen patch'teki özellikler de bu save'imize gelmiş durumda. Ee, bakalım. Akşam da zaten Bannerlord yayınımız devam edecek sevgili arkadaşlar. Emrahan, e, Kuzey'in çocuğu, bakalım Calradia'yı sizlerle beraber fethedebilecek mi? Umarım beğenmişsinizdir. E, işinize yarayan bilgiler verebildiysek ne mutlu. Turkish Player ekranlarından e, ayrılmayın. E, videoyu da beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Abone de olmayı unutmazsanız da çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Bugünlük de o zaman bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, dediğim gibi patch notları ile ilgili sıkıntınız olursa veya patch'i yükledikten sonra yaşadığınız problemlerle ilgili e, bize Discord veya aşağıdaki yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ee, sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.